Merhabalar. Yine biz. Ne yapıyoruz şimdi kanalına hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Ben Mert.
Ben de Mert. Bugün ne yapacağız?
Bugün ne yapıyoruz? Bugün Mert'in iliğini sömürdüğü Steam'in bütün kaç oyunun vardı Steam'de?
130 tane falan var.
Evet, bütün bursunu, kredisini, her şeye bastı. Yani iddiaya bassa daha faydalı. Steam'e basmış, oyun almış, binlerce liralık.
Evet. Ve saatlerimi gömdüm.
Hiç gerek yok.
Suyunu çıkardım hepsinin.
Evet, hepsinin 400 saati var.
Hepsini.
Yani geri zekalı, hiç hayatında kendini geliştirmemiş. <laughs> Sadece oyun almış, oyun oynamış.
Şimdi kardeşim bu oyunları oynayarak kendi ufkumu genişlettiğimi düşünüyorum.
Neyse, konsept değil lan bu.
Tamam mı?
Konuyu anlatıyorum. Bu arkadaşın Steam'de çok fazla oyun var.
Evet.
Bilgisayarda 15 senelik olduğu için orta ve düşük sistemler için bu hafta da Steam'de kış indirimi olduğu için ve Epic Store'da da her gün ücretsiz oyun verdikleri için belki denk gelir de hani Epic'ten olan bir oyun falan olur diye. Burada Mert hepsinde 400 saatten fazla oynadığı için size anlatacak oyunları, değil mi?
Diyorum hepsini 400 saatten değil. Bir tek Civilization 5'i 400 saatten fazla oynadım. Civilization 5'i ben DLC'siz, tamam mı? 100 saat falan oynadım. 100 saat sonra sıkıldım.
Bak, adam gibi oyuncular benim gibidir. Beleş CSGO oynayın.
Yani Civilization 5 4 şey 266'dan 63 liraya inmiş, Complete Edition'ı bu arada bu. Yani tüm DLC'leri falan her şeyi var.
Hı.
Tüm DLC'leri alınca oyun zevki 5-6 kat daha artıyor. Mesela normalde bu oyunu ilk 100 saat oynayan çok basit geliyordu.
Hı.
DLC'ler gelince farklı mekanikler de ekleniyor oyuna, din mekaniği falan filan.
Aynen.
Ya alacaksınız Complete Edition alın. Oyun zevkiniz daha fazla artacak. Tek başına alırsanız 100 saat falan anca gider o kadar.
Oyun ne anlatıyor?
Kanka strateji oyunu 9x. Medeniyet falan kuruyorsun sıfırdan.
Biliyorum kanka, bana anlatma, kameraya anlat.
Yani sen de çok bilmiyor gibisin. Yani medeniyetten çok haberin yokmuş gibi.
Ya kardeşim, medeniyetten uzağım ben.
<laughs> Medeniyetten çok haberin yok.
Anladın mı? Ben <laughs> tarla ekip hayvan güdüyorum.
Civilization 5'te de bunu yapabiliyorsun mesela ama oyunun başında.
Evet. Oğlum bizim bunu alacağına gidin kardeşim bizim çiftlik oynayın.
Sonra atom bombası atıyorsun millete.
Orada da tarla ekiyorsun, hayvan gidiyorsun. Değil mi?
Evet, Skyrim klasik RPG oyunu.
Bedava.
Bayağı iyi bir oyun. Hani herkesin yaptığı hikayeler, oluşturduğu hikayeler farklı oluyor.
Kaç liraya düşmüş?
Kanka 114 liradan 45 liraya düşmüş. Tüm DLC'leri falan dahil. Zaten DLC'si artık satmıyorlar. Special Edition halinde satıyorlar.
Okey.
Ha, herkesin yaptığı hikaye farklı. Yani benim...
Ha, kar edeceğini etmiş yani. DLC'leri artık veriyor.
Tabii zaten buzdolabına bile çıkardılar oyunu.
<laughs> İyi, tamam.
Oyunu buzdolabına bile çıkardılar.
Bunlar düşük sistemleri kaldırıyor. Ne anlatıyor?
Aynen.
Kardeşim RPG ne demek?
RPG'de rol yapma oyunu.
Tamam.
Role play game.
Bana anlatma oğlum, adam anlat ya.
Kardeş <laughs> sen soruyorsun ama.
Hayır oğlum, bak şöyle düşün. Sen diyorsun ki RPG oyunu.
<laughs>
Şimdi ben diyelim ki ben bilmiyorum.
Tamam oğlum işte sen de bak oğlum, videonun konsepti bu değil miydi? Sen bilmeyen bir insan gibi bana soru soracaksın, ben de sana anlatacağım. Aslında seyirciye anlatıyor olmayacak mı?
Doğru. Ben geri zekalı rolündeyim şu an.
Kimsenin oynayış şekliyle benim oynayış şeklim aynı olmuyor. Yani şöyle düşün. Sen bu oyunu oynarsın, çok ayrı bir yerdesindir.
Ben oynarım, çok ayrı bir yerdeyimdir. Zaten kimse Skyrim'den de hikayesini falan bitirmiyor. Çok ayrı bir oyun. Rome 2 Total War yine strateji oyunu. Sıra tabanlı strateji oyununu gerçek zamanlı strateji oyununu birleştiren bir oyun.
Hı
Bayağı bildiğin oyunda ilk başta bir oyunun genel dünya haritası var. Dünya haritasında normal piyon yönetir gibi ordularını falan yönetiyorsun.
hı. Hı.
Şehirlerini yönetiyorsun. Sonra başka bir orduya denk geldiği zaman oyun gerçek zamanlı strateji moduna giriyor. Bayağı 20 bin 30 bin kişilik orduları birbirleriyle kapıştırıyorsun kanka. Bayağı taktikle maktikle falan filan formasyon falan aldırıyorsun.
Osmanlı olabiliyor musun?
Osmanlı, Roma döneminden bahsediyoruz kanka.
Olsun kardeşim. Osmanlı var mı?
Modu vardır illa bu arada ya.
Yok ya. Neyse.
Osmanlı modu vardır. Sıra tabanlı.
Bu kaç liraya düşmüş?
Bu 210 liradan 52 liraya düşmüş. Normalde bu oyun daha ucuzdu.
Bunun Special Edition ne kadar?
Bunun Special Edition yok kanka.
Sen Special Edition'ları koymadın mı?
Hepsinin Special Edition koydum. Rome 2 Total var. Direkt düz Rome 2 Total var.
Ha okey tamam.
Ben bu oyunu daha ucuz almıştım bu arada. Bir şekilde zam gelmiş. Neden almış anlamadım onu.
Çünkü kaç yılında aldın?
Bayağı oldu ya.
Dolar yükseldi.
2010, 2017'de falan aldım ya.
<laughs> 2017'de dolar kaç liraydı? 3 lira mıydı? 3,5 lira mıydı?
Bilmiyorum kanka ya.
Şimdi dolar kaç lira?
Kaç lira?
Bilmiyorum. Kaç lira oldu lan?
Ben bilmiyorum. 8 falandır.
Allah kahretsin.
Elite Dangerous. Bak bu oyun tamam mı? Elite Dangerous şey kanka bu arada. Azmin vücut bulmuş örneği.
Hı
Tamam mı? Oyun ilk başta uzay simülasyonu diye çıkıyor. Bayağı gemilerini memilerini kullanıp gidip uzay istasyonuna gidip görev mörev yapıyorsun. Uzay gemileriyle savaşıyorsun falan.
hı. Hı.
Sonra oyuna öyle güncellemeler getirdiler ki kanka. Oyun bayağı bildiğin Star Wars'a döndü.
Okey.
Bayağı bildiğin uzay gemine atlıyorsun arkadaşlarınla beraber. Hep beraber bir yere gidip korsan avlıyorsunuz. Başka ülkelere falan saldırıyorsunuz. Uzay gemisi içerisinde tamamen simülasyon, çok eğlenceli.
Star Trek. <laughs>
Star Trek değil tam. Star Trek için
Neyse Star Wars hayranları alabilir bu oyunu.
Star Wars hayranları da değil kanka. Eğer uzayla alakalı seven seviyendekleri bir şey varsa alsınlar.
Arkadaşlar ben çok basit oyunlar oynuyorum. CSGO, Valorant, Rainbow Six Siege.
Tamam kanka, kimse senin nasıl oyunlar oynadığını merak etmiyor. Kimse senin.
Yani boş verin bunları. Tertemiz gidin. Ben neyse.
Aynı zamanda kanka bu oyunda Horizons DLC'siyle sanırsam oyunun kendisiyle birleştirip gezegenlere inmeye başladın.
Hı.
Atmosferi olmayan gezegenlere inip bayağı inip araba maraba süren bir de oyuna kanka şu an 74 liradan 18 liraya düştü.
Kaç lira bu oyun? 18 lira mı?
18 lira inanılmaz değen bir oyun.
Lan bir şey değil mi? Bak bir paket sigara almayın alın gidin şu oyunu alın.
Yani ya şey gibi oğlum, Euro Truck Simulator'daki kargo götürür gibi burada da uzay gemisi aslında kargo götürebiliyorsun, savaşabiliyorsun, şey yapabiliyorsun.
Keyif. Allah Allah.
Bir de Odyssey DLC'si geldi. Gelecek yakın 2021'in başında.
Hı.
Bu DLC sayesinde atmosferi olan gezegenlere inebileceksin ve uzay geminin içinden çıkabileceksin. Bayağı insan gibi yürüteceksin.
Çok iyi lan. Harbiden çok iyi.
Ve savaş mavaş mekanikleri falan da ekledi bireyler için. Oyun bayağı iyi hale geldi.
Bu arada şey hakkında ne düşünüyorsun? Epic yaklaşık 15 gün boyunca birer ücretsiz oyun verecekmiş.
Ya kanka Epic de gel. Neyse. Mount and Blade Warband 119 saatim var. 7.5'a Niye gülüyorsun lan?
Kardeşim işsiz misin? 119 saat kitap okusanız ya inanılmaz kültürlü bir insan olabilirsiniz.
Kanka Warband'dan bahsediyoruz. Bu oyunu ben az bile oynadım. Millet buna 1000 saatini falan gömüyor. Warband'ı bilmeyen yoktur diye düşünüyorum arkadaşlar.
Vardır, ben bilmiyorum.
Yürü git lan.
Vallahi bilmiyorum.
<laughs> Mount & Blade Warband Türk yapımı bir oyun arkadaşlar.
Biliyorum biliyorum, şaka yaptım.
Ata biniyorsun, kılıç kuşanıyorsunuz. Savaşa gidiyorsunuz falan.
Güzel bu arada gerçekten hani şey <laughs> aa falan yapıyorsun.
Aynen. Alın 7,5 lira hiçbir şey.
7,5 lira hiçbir şey diyorsun da belki yoktur kardeşim. Mesela benim 7,5 liram olmuyor bazen.
Fallout New Vegas daha da iyi bir RPG oyunudur. Mesela en son Cyberpunk çıktı ama hiçbir seçim tercihin hiçbir şey etkilemiyor ya. Fallout New Vegas'ta hani şöyle düşün.
Evet.
Ben sana diyalog halindeyim mi?
Evet.
Gerçek hayatta ve aklıma bir şey geliyor ve ben sana bunu demek istiyorum ya. New Vegas'ta onu direkt diyebiliyorsun kanka.
Ha, okey.
Ve konuştuğun dediğin her şey oyundaki her şeyi etkiliyor. Yani oyunun dünyasında gerçekten bir etkide bulunuyorsun. Ya mesela Skyrim'de gidiyorsun, ejderhaları kesiyorsun, ortalığı mahvediyorsun ya.
Evet.
Ama yine bir köye gittiği zaman "Wait, I know you" falan diye millet peşinden geziyor.
Aynen.
Fallout da öyle değil kanka. İnsanlar bayağı oyunun dünyasını değiştiriyorsun, etkiliyorsun, yeni şeyler yapıyorsun.
Oynamadım ama biliyorum.
Çok iyi RPG oyunu gerçekten, hani karakteri kendini yaratıyorsun diyaloğuyla, her şeyiyle falan.
Okey.
O yüzden çok iyi bir oyun.
Ne kadar?
5 liraya düşmüş kanka.
5 liraya düşmüş kış indirimlerinde.
Yani rol yapma oyunu falan arıyorsanız direkt Fallout New Vegas'ı yapıştırın. Biraz eski bir oyun. Ama alt düşük sistem gereksinim oyun bilgisayarlarda da çalışır.
Hı, biliyorum. Yani bu zaten düşük sistem önerileri. Senin bir sistemin de düşük.
Aynen.
Yani gerçekten sisteminiz düşükse hani şu an şeyden bahsediyorum. Hani yılbaşına giriyoruz, karantinadayız, canımız sıkılıyor. Hadi dizi film hepsini bitirdik falan. Düşük bir sisteminiz var, laptopunuz var küçük falan.
Hı.
Hani en azından bunları ucuz bir meblağ alıp oynarsanız vakit öldürürsünüz. Şu adam 400 saat oyun oynamış.
Evet. Dragon Age Origins 104 saatim var. 130 liradan 32 liraya düşmüş.
Çok iyi.
Bayağı eski bir RPG oyunu. Dövüş sistemi, mövüş sistemi insanları bir sıkar biraz.
Biliyorum.
Ama mesela ben 30. saatten sonra oyunun dövüş sisteminden çok eğlenmiştim. Zora almıştım bir de.
Hı
Bayağı farklı farklı olaylar yaşanıyor. Yani bir dövüşü bittikten sonra evet gerçekten ben az önce savaştım ve yoluma devam ediyorum falan oluyor. Hiç arkadaşlarınla şey D&D falan oynadığımı bilmiyorum ama Dungeons and Dragons.
hı.
Yani oradaki bir savaşa girdiğin zaman gibi hissiyata sahip oluyorsun.
Okey.
Aynı şekilde bu oyuna diyalog sistemleri kuvvetli. Yani gerçekten dünyaya etkin olduğunu hissediyorsun. Açık dünya değil New Vegas gibi ama mesela bir yerde bir şey yaptıktan sonra başka bir yere gidiyorsun ya.
Hı hı.
Orada şey hissediyorsun kanka. Yani ben daha önce böyle bir seçim yapmıştım ve burada da bunun sonucu bu oldu.
Güzel. Gerçekten hani harbiden ben bu tarz oyunları seviyorum.
Evet. Stardew Valley kanka aslında sen bizim çiftlik oynayacağını falan şey diyordun ya.
<laughs> Evet.
Bizim çiftlik oynayacağınıza Stardew Valley oynayın.
Bizim çiftlik. <laughs>
Yine aynı şekilde çiftçilik simülasyonu gibi bir şey yapıyorsun ama gerçek hayat sosyalleşme simülasyonu kanka.
Evet.
Bayağı gidip bir köye yerleşmiş oluyorsun sen. Büyük baban ölüyor.
Evet.
Oradan sonra o köydeki insanlarla tanışıyorsun. Oradaki insanlarla iyi diyaloglar geliştiriyorsun.
Ben bu oyunu senden duyuyorum ilk defa.
Çok eğlenceli oyun kanka. Mesela gidiyorsun işte Çok hoşuna, köyde çok hoşuna giden bir kız var ya. Ona gidip hediyeler mediyeler vere vere ilişkini ilerletiyorsun kanka. Belli başlı yerlerde ara sekans sahneler gidiyor.
Emmeli gömmeli.
İşte orada o karakterin iç dünyasıyla alakalı bir şeyler öğreniyorsun ve gittikçe daha çok yakınlaşıyorsun falan.
Hı. Harbiden güzel. Ben ilk defa duydum bu arada.
Eğlenceli bir oyun ve sarıyor kanka yani. Öneririm.
Kaç liradan kaç liraya düşmüş?
24 liradan 16 liraya düşmüş.
Çok iyi. Çok büyük indirim yokmuş neyse ama 16 lira da çok değil ya.
Evet. Aynen. Şimdi önereceğim iki oyunu beraber önereceğim burada.
Bu son iki oyun galiba.
Aynen.
Tamamdır.
İkisi de Star Wars oyunu. Star Wars sevenler için. Birisi Knights of the Old Republic. Bir RPG oyunu bu da yine.
Hı hı.
Belki de gelmiş geçmiş en iyi en destansı Star Wars oyunu kanka. Tamam mı? Yani dövüş sistemi Dragon Age Origins'e çok benziyor.
Tamam.
Çok çabuk sıkılabiliyorsun ama hani oyundaki yine diyalog seçenekleri ve yaptığın şeyler, hani Star Wars'tan iyi taraf ve kötü taraf vardır ya.
Tamam. Evet.
Gerçekten onların arasında gidip gelebileceği seçimler falan veriyorlar sana ve oyunun ortasında hiç beklemediğin bir şey yaşanıyor kanka, tamam mı?
Ne oluyor? Bir anda twerk yapıyor karakter.
Kanka oyunu söylersem oyunun tüm olayı bitiyor kanka.
<laughs> Ha tamam, spoiler verme o zaman.
Ama yani muazzam bir oyun.
Hı hı.
KOTOR 2 de güzeldir ama Türkçe yaması yok diye şey yapmıyorum ve burada önerdiğimiz tüm oyunların Türkçe yaması var bu arada. Onu bir söyleyeyim.
Hı hı. Peki kaç liradan kaç liraya düşmüş?
18.5'tan 6.5'a düşmüş.
Lan çok iyi lan. Ben bunları gideyim de evde alayım.
Hiçbir şey ve KOTOR'un gerçekten hani diyalogları falan çok fazla.
Hı?
RPG seviyorsanız hani oynanıyor ve dövüş sistemine de hani abi GTA 5 aramıyorsan tamam, bu oyunların hepsinin dövüş sistemi okey. Anlatabiliyor muyum? Yani o kadar eskimemiş hala. Diğeri de Jedi Academy Jedi Knight. Bu da 18.5'tan 6.5'a düşmüş.
Aynı.
Aynı fiyat. İkisi de aynı fiyat.
İkisini al oyna. Star Wars severler.
KOTOR'un Knights of the Old Republic'in rol yapma ögelerini çıkar kanka.
Evet.
Sana Jedi Knight oluyor. Bu oyunda rol yapma ögeleri çok fazla yok.
Hı hı.
Ama yine iyi taraf ve kötü taraf arasında yeni seçim yapabiliyorsun.
Hı hı.
Ve üzerine dövüş sistemi çok eğlenceli kanka. Bayağı bildiğin gerçekten ışın kılıcı kullanıyorsun. Hani bir adama hayvan gibi dalıp ışın kılıcıyla kesip kesip kesememe olayı yok.
Karantinada stres atmalık.
Ya şey mesela gerçekten herkesi tek vuruşta kesiyorsun kanka yani oyunda.
Harbiden attırır. Çok iyi ya.
İnsanlar bu oyunları aldılar. Tamam mı?
Hı hı.
Bu oyunu aldınız. Bu oyunların inmesini bekliyorsun sen, tamam mı?
Tamam.
O esnada ne yapacaksın?
Ne yapacaksın?
APRANTİ'NİN yeni videosunu izleyeceksin abi.
Ne atmışlar?
Kanka Emirhan'ı yılbaşı ağacına çevirmişler.
<laughs> Bu oyunlar inerken o videoyu gidip izleyebilirsiniz.
Tamam mı? Bu oyun
Aşağıda linki var.
gerçekten güzeldi bu arada video ya.
Aynen.
Bir ona bir bakın.
Ben de beğendim.
Onun dışında burada size 10 tane düşük veya orta sistemde açabileceğiniz oyunları önerdik.
Bence çok güzel hepsi.
Yani her bilgisayarda açılır. Deneyin. Bu kadar video.
Denendi, onaylandı. 12 senelik bilgisayar duruyor şurada.
Evet. Evet. Yani bu oyunların hepsine de 100 saatinizden fazla gömersiniz bu arada Jedi Knight dışında.
Oynanır. Arkadaşlar her şey oyun değildir bu arada. Hani gidip aforizma yapmak istemiyorum.
Oğlum benim ergenlik dönemim oyunlarla geçti. Bu konuyu açırma.
Benim sosyal yaşamla geçti.
Kızlar yoktu, oyun vardı.
<laughs> Bu arada beğenin ya da beğenmeyin demiyorum. <laughs> Keyfiniz nasıl isterse. Sadece yorum yapma bölümü var.
Ama beğenin veya abone olun yani şimdi de şey.
Abone olmak isteyen olabilir. Yorum yapmak isteyen yapabilir. Görüşürüz. Seviliyorsunuz.
Kapat.